Rüyanızda evli olduğunuzu ve evli olduğunuz kişiyle birlikte kendi evinizde oturduğunuzu görüyorsunuz. Ama bu evinizin duvarlarının rengi siyah olduğunu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz sembolik olan rüyada evinizin duvarlarının rengi siyah olduğu için yaşadığınız bu günlerinizde manevi konularda eşinizle iyi anlaşamadığınızı ve manevi konularda olumsuz olan gelişmeleri aile içinde gördüğünüzü bu rüyanızda size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde büyü işiyle ilgilenen, mutsuz ve huzursuz yaşamanız için çaba gösteren, huzursuz yaşayan, manevi konularda yorgun yaşamanıza neden olan bazı kişiler varsa ve nazarı olan bazı kişilerle konuşuyorsanız bu gördüğünüz rüyanızda bu kişilerle konuşmamanızı size anlatıyorlar. Yaşamınızda güvendiğiniz az sayıda arkadaşlarınızla konuşmanızı ve bu kişilerle konuşursanız kendi ailenizin huzurunun da yükseleceğini bu rüyanızda size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.